Evet sayın seyirciler. Bir Kereviz TV'nin daha sunduğu Saçmalama Şakir'e hoş geldiniz diyoruz efendim. Bugün yine saçmalama haberlerle size sunduğumuz bu haberin ilk başlığını sunuyorum efendim. Duvarı delip hamile bıraktı diyor. Maşallah. Bunu başaracak birisi daha var mı bilmiyorum ama çok güzel bir haber olmuş. İkinci haberimize geçiyorum hemen. Kocam bana yaklaşmıyor demiş. Fatma Akçiçek, ben güzel ve alımlıyım ama kocam çirkin ve kültürsüz demiş. Efendim üçüncü haberimize geçelim hemen. Üçüncü haberimizi okuyorum. Evden kaçan karısını tam 20 gün aramış ama daha sonra bir üst katta 20 gün sonra tekrardan bulmuş. Murat K. adındaki badanacı bir sabah uyandığında genç karısını... Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi gitti mi? Gitti. Maliyeden gelmiş be. İşte ama tabii biz de bir şey diyemiyoruz gördüğünüz üzere. Neyse biz bunu çok fazla uzatmayalım ve dördüncü haberimize geçelim. <laughs> Yuttuğu çok ilginç bir habermiş. Yuttuğu sineği öldürmek için zehir içmiş. Arkadaşlar yuttuğu sineği öldürmek için zehir içen bir adamla karşılaştım. Elazığ'ın Gözeli köyünde Çoban Aydın Kıyağan, 65 yaşındaymış sanırım. Boğazıma kara sinek kaçtı. Bir köylü canlı olabileceğini söyledi. Sineğin ölmesi için çobana ilaç verdi. Çoban ilacı içtikten sonra zehirli hastanelik olmuş. Çobanın yuttuğu tozun tarım ilacı olarak kullanılan çok etkili bir böcek zehri olduğu ortaya çıkmış. Çobanın durumu biraz kritik. Arkadaşlar. İlker abi gitti mi? Burada mı hala? Size bir son iyilik yaptı bir yemek. Biraz suyu çıkmadı mı?
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar, sanıyorum İlker abi programı kendi sunmak için bu hareketleri yapıyor. İsterseniz bundan sonraki programı İlker abiyle beraber yapalım. Çünkü bizi rahat bırakmayacak anladığım kadarıyla. Bu programı beraber sunalım mı? Lütfen. Şimdi efendim ilk önce sizi tanıyalım.
Sevgili Şakir, öncelikle iyi akşamlar sayın izleyenlerimiz, değerli misafirlerimiz. Bu soruyu hiç sormayacaksınız zannetmiştim. Efendim, bendeniz 36 yıldır bu gömlek ve kravatı mütemadiyen takıp en az 32-33 yıldır sakal tıraşını her sabah olan bir devlet memuru olarak tabii ki tüm bilgi ve birikimlerimi tüm yurttaşlarımızla ve sevgili Şakir kardeşimle, değil mi? <laughs> Paylaşmaktan sizinle gurur duyuyorum.
Aynen.
Kardeş.
Teşekkür ederim İlker Bey.
Kamera kardeş.
El sallayalım isterseniz.
Tabii ki. <laughs>
Bundan sonraki programı sizin sunmanızı istiyorum.
Daha mutlu bir Türkiye.
Devam edelim istersen. Şuradan. Diğer haberlerden.
Efendim, ölemeyen kadın. Doktor demiş ki, böylesi mucize bir olaya ilk kez şahit oluyorum demiş. <laughs>
Haberin içeriklerini <laughs> anlatmayalım istersen İlker abi. Bir sonraki habere atlayalım çünkü çok müstehcen konular var.
Ya şimdi sevgili Şakir, hani burada yalnız <laughs> doktora demek istiyorum ki hani daha dün mü mezun oldun <laughs> demek isterim burada. <laughs> Evet, bir saniye.
Peki diğer haberimizi sen yine tekrardan sun istiyorum.
Yine doktorlu bir haber.
Abi bu doktorlu haberler sana pek iyi gelmiyor. Bir başka habere geçelim.
Yani doktorlu haber şey gibi geliyor sanki.
Şunu anlat istersen sen.
Böyle bir şey var.
Kameraları kayıttayız peki.
<clears throat> Ha, pardon. <laughs>
Şunu okuyalım istersen.
İçki içen adam kötü olmaz.
Nasıl yani abi? Gerçekten doğru mudur sence? İçki içen adam kötü olur mu?
Tabii şimdi akşamcı Aziz Korkmaz'ın iddiasıymış bu sevgili Şakir. İçki içen adam kötü olmaz. Yani bunu diyalektik açıdan neyse haberi okuyalım. Sen oku olsun işte.
Ben okumak istiyorum efendim. Şimdi İlker abiden daha sonra tabii beraber paylaşacağız yine. Bir dahaki sonraki haberi tekrar yine sana okuyacağım. Gece yarısı Beyoğlu'nda aşırı içkili halde yakalanan Aziz Korkmaz kime ne kötülük ettim demiş efendim. İçki içen adam zaten kötü olmaz demiş. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? İçki içen adam kötü. Sizce aynı konuyu tartışalım o zaman peki İlker Bey. Sizce içki içen adam kötü olur mu?
Tabii ki. İçki içen adam günümüzde bunu sosyoekonomik olarak ele alacak olursak, bilimsel olarak ele alacak olursak Son parasını zaten yeni rakıya vermiş ve artık gelecekten, hatta yakın gelecekten, hani 10 dakika sonrasından umudu olmayan adamdır.
Evet efendim. İçkiye vermiştir diyor. Evet.
Bu adamdan tabii ki
Bir başka bakış açısı güzeldi efendim tabii. Teşekkür ederim. Demek ki o zaman ne demektir bu? İçki içen adam demek ki kötü olmuyor. Haklı mıyım? Şu andaki Aziz Korkmaz beyefendi.
dibine kadar haklı. Tabii ki, tabii ki.
Dibine kadar. Dibine kadar dedik ve ondan sonraki son haberimizi size anlatalım istiyoruz. Evet efendim.
Şunu açsana ya.
<laughs> Senin okumanı istiyorum özellikle İlker Bey. Lütfen. Başlık çok güzel arkadaşlar.
Hınzır seni. <laughs> Tabii ki. Ciddiyetle mi okuyayım? Nasıl okuyayım bana şimdi? Saygılarım. Efendim, sevişeceği kadına teyze deyince fena dayak yedi. Haberimizin başlığı bu.
Haberimizin devamını, içeriğini okuyalım hemen. Hayatında ilk defa milli olmak isteyen Muzaffer'in yüzünün gözünün paralanmasına sebep olan kadın çorabımı çıkartayım mı diye teyze diye sorunca bayağı kadından bir dayak yemiş gibi gözüküyor efendim. Ama teyze deyince kan beynime çıktı demiş. Ben hiç teyzeye benziyor muyum demiş. Yani haberimizin içeriğini tamamen.
Şimdi sevgili Şakir, yalnız benim aklıma takılan bir şey var. Hayatımda ilk defa diyor, milli olmak isteyen diyor, muzaffer diyor. Muzaffer diyor. Çorabımı, hani çorabı ayağında mıydı acaba?
Anladığım kadarıyla bu işte de muzaffer olamamış.
Evet. <laughs>
<laughs> Aynı zamanda Rıdvan Dilmen'le Saba Tümer'in programı da aklıma geldi. İlk kez ne zaman milli oldunuz diye. Değil mi?
Onlar kim? Sabah sabah.
Sabah sabah böyle olmuyor işte arkadaşlar. Sabah olmuyor, akşam oluyor. Tabii.
Oğlum bir çay getir. Şakir'e yok değildi kesinlikle.
Vay, teşekkür ederim.
Bunlara artık bunları aşalım.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar Şakir'e çay yok demeyin.
Aşalım.
Çay ayağınıza kadar geliyor. Teşekkür
Bunlara geçelim efendim. Yıl 2018 yani 2019'a gireceğiz yani. <laughs> Lütfen yani. <clears throat> Uyur Gezer Leyla soruyor.
ederim. Kim hamile bıraktı?
Kim?
Bilmiyor efendim. Demek ki uyuyordu muhtemelen. Leyla isimli kadın.
Yani Leyla bence burada şu anlaşılıyor. Yani <laughs> lütfen şu habercilik rezalete bakar mısınız? Beni birisi hamile bıraktı. Yani ha yok, beni bıraktı.
Ama ben o sırada uyuyordum. <laughs>
Öyle hamile hamile bıraktı böyle.
Efendim Leyla isimli kadın, ben uyur gezerim. Biri bu zaafımdan yararlanıp beni etti ve hamile bıraktı. Ne olur onu bulun diyerek polise başvurmuş. Eşinin çeyizini yedi.
<laughs> Arkadaşlar çok duydum bu zamana kadar. İşte eşinin parasını yiyen, altınlarını çalan, bilmem nesi, şusu busu falan filan ama eşinin çeyizini yiyen ilk kez bir adam duyuyorum. Siz duydunuz mu efendim?
Ama bu bana biraz hani Hollywood'dan falan devşirme gibi geldi. Biraz çalıntı gibi geldi. Hani işin çeyizine 7, 8, 9 falan.
Öyle mi?
Devamı çekilir bunun, çekilir bunun. Geçelim lütfen.
Efendim sanırım bu hikayede bir farklılık var gördüğünüz üzere. Gerçekten eşinin çeyizini yemiş ama psikolojik rahatsızlık nedeniyle 24 yıl yün, kadife parçaları yiyen Samsunlu Atilla çeyizini yedi diye eşit efendim. Çok duydum, gerçekten duydum. Cam yiyen duydum. Doğru değil mi? Efendim cam yiyeni duydum. Kağıt yiyeni duydum. Ot yiyeni duydum. Balık yiyeni duydum. İnsan yiyeni bile duydum arkadaşlar. Güzel bir haber.
Yalnız sevgili Şakir, burada ben kadınlarımıza, onlar bizim yeri geldiğinde anamız, yeri geldiğinde bacımız, karımız, kızımız, kardeşimiz, kadınlarımıza seslenmek istiyorum.
Çeyizlerinizi ortada bırakmayın.
Beyenge, Allah seni tependen vursun. Ulan yani iki tane organ, iki tane kadife parçası. Değer mi? Dağ gibi adamın bak. Bak Atilla abiye bakar mısın? Neyse bunu sonra montajda yan taraftan değil mi? Sayın Reji buradan gösteririz.
Çıkarsın oraya tabii.
Atilla abi. Yani lütfen ya.
Dağ gibi adamı bir kadife parçasıydı diye bıraktı yani, öyle mi? Tanrı ile mahkemelik olmuş.
Evet.
Amerika'da Nebraska eyaleti senatörü ile Tanrı'dan davacı olmuş efendim. Seller, depremler, kasırgalar, hortumlar ve salgın hastalıklara yol açan davalıdan zararlı faaliyetlerine bir an önce son vermesinin istemesini talep etmiş.
Evet, evet. Bak sen, bak sen, bak sen.
İsteyen istediği kişiyi dava edebilir. Buna Tanrı da dahil demiş. Olabilir mi efendim?
Delirmiş bu ya.
Delirmiş değil mi?
Delirmiş bu. Geçelim bunu.
Geçtik efendim hemen. Dans ederken birbirlerine fazla sarılınca mahkemeye vermişler. Efendim o zaman dans etmeseydim.
Oğlum çay getir.
Çaylar! <laughs>
Ne demek lan Şakir'e çay yok. Getireceksin lan buraya, tutma beni Şakir. <clears throat>
Evet İlker Bey.
Evet.
Sanırım haberimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Programı kapatmak için yine sizi ekran karşısına alalım. Buyurun efendim.
Tabii ki valla sevgili Şakir, bu tür haberlerden dolayı o kadar nutkum tutuldu ki bir program kapatma, hani bir son bir mesaj vereyim sevgili izleyenlerimize, bizi sevenlere diye hani aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Hı hı.
Kusura bakmasınlar. Yani işte böyle bir dünyada maalesef yaşıyoruz maalesef ki bunu yaşamak denirse.
Kesinlikle.
Tamam, nefes alıp veriyoruz, tamam. Tabii ki yani hani yiyecek yiyoruz, işte sıvı tüketiyoruz, bunları çıkarıyoruz oradan.
Söz veriyorum.
Efendim ben Şakir Çetin.
Ben İlker Tunç.
Bir sonraki haberimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz. Sağlıcakla kalın.
Umarım.
Au revoir.
Haydi do виждане. Приятного вечер.
Teşekkür ederiz. Kapat.
Лека нощ. Разкарай се!